O, o zaman göreceğim.
Arabayı verir mi ya?
Vermez Seda. Niye versin ki?
Aa, ne konuşuyorsunuz burada?
Niye versin?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın Sultanı Seda Sayan'da yaşananlar herkesin canını sıkacak. Aslı Kayahan'ı para için seviyormuş ve para için Kayahan'ı terk etti. Ve Kayahan gözyaşları içinde kaldı arkadaşlar. Kayahan Aslı'yı gerçekten seviyordu. Yoksa şimdiye kadar bu kız hayatta katlanmazdı. Fakat Aslı'nın tek derdi para, pul, bir de arabaydı. Arabayı aldıktan sonra bir de cebi para gördükten sonra Aslı Kayahan'ı unuttu ve ben daha zengin adamlarla evlenmem lazım diye Kayahan'ı terk etti. Ve sonradan da zengin bir koca bulan Aslı adeta Kayahan'ı son damgayı vurdu ve artık Kayahan seninle ayrılmanın zamanı geldi. Senin annenin ve ailenin yaptıkları artık canıma tak etti. Ben bu şekilde yaşamak istemiyorum. Benim yaşam standardım bozuluyor dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.